Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Tam şu anda neler hissediyor açılımıyla karşınızdayım. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine, beğeni ve yorumlara destek olarak kanalım ve videoların devamlı gelmesini sağlayan herkese, en az yüz yorum kampanyasına katılıp hiç değilse emoji bırakan, beğen tuşuna muhakkak basmadan geçmeyen bütün arkadaşlara verdikleri emeklerden dolayı teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Tabii yine bunların kolektif açılımlar olduğunu da unutmadan dinlemenizi rica edeceğim. Şimdi bakalım. Ops. Tam şu. Oh. Bu kişinin hislerine bakacak olursak arkadaşlar bir kere dualarının ve dileklerinin karşılığı olarak görüyoruz. His dünyasında size ulaşılması zor bir enerji olarak görüyor olabilir. Elde edilmesi zor. Örnek veriyorum işte küstüyseniz işte bir daha ona bakmazsınız. İşte ne bileyim işte çok güzel, çok yakışıklı buluyor olabilir, bana bakmaz diyor olabilir. Böyle bir üst, yani size dair aslında istekleri, umutları var his dünyasında. E, de, niyetini almış bu kişi sizi. Ama biraz ulaşılması da tabii ki zor görüyor olabilir. Bakın güzel duyguları var bu kişinin sizinle ilgili arkadaşlar. Yani böyle bir mutlu olmak, güzel olmak, hoş olmak, bir arada olmanız, barışmanız, e, ilişkiye başlamanız, sizi beğeniyor. Özellikle topluluklar içerisinde bu kişinin dikkatini çeken, atıyorum tek kişi olabilirsiniz. His dünyasında böyle bir enerji var bu kişinin. Yardımcılara bakalım. Tam şu anda neler hissediyor? Evet. Fakat size sanki his dünyasında size gelecek olan yolu bilmiyor. Ona çok az önce dedim ya ulaşılmaz geliyor olabilirsiniz. İşte kalabalıklar içinde belki de onun dikkatini çekiyor olabilirsiniz ya da yani bir gizemli bir enerji hissediyor sizinle ilgili arkadaşlar. Bir bilinmezlik ya da size gelen yol nereden geçer? Ee, bir olay ya da bu yıldıza nasıl gidilir? Böyle bir ya da işte ay ne kadar gizemli kız, ay ne kadar gizemli çocuk. Geçmişiniz olsa bile mesela şimdi ne düşünüyor acaba? Bütün bunlara dair birazcık böyle bir bulutlu bir his dünyası var size dair. Ne e, düş, sizinle ilgili size gelen yol nedir, ne, ne düşünüyorsunuz acaba ya da nasıl birisiniz acaba şeklinde düşünürken arkadaşlar.
İkinci yardımcıya bakalım. Tam şu anda neler hissediyor? Ve korkuyor sanki. Çok fazlasıyla düşünüyor arkadaşlar. Bir e, ruh dünyasında, hislerinde bir e, gerginlik var bu kişinin. Geçmişiniz varsa örnek veriyorum, e, hata yaptıysa size onu affedip affetmeyeceğinizi bilemiyor ve karmaşık bir ruh dünyası olabilir. Ya da işte yıldız olarak görüyor dedim ya, ona bakıp bakmayacağınızdan korkuları ve tereddütleri olabilir. O yüzden de böyle bir endişeli ve kaygılı aynı zamanda bir ruh durumu var bu kişinin arkadaşlar. His dünyası var. Peki zihni ve düşünceleri ne diyor? Bakın yine ikidir yan yana dilek kartımız geldi arkadaşlar. Bu kişinin zihni de duyguları da size ulaşmak istediği, bir ulaşsa kendisinin duygusu olarak aslında tatmin olacağını düşündüğü bir hedef olarak görüyor zihni arkadaşlar. Sürekli kafasında bu kişinin siz ve size dair düşünceler var gibi. Mutluluğa giden yol, mutlu olabilir miyiz, olur mu acaba? Ve bakın işte bunu da büyük arkana asılan adam kartıyla sürekli düşünen bir zihni var. Sizin onu isteyip istemediğinizi çok merak ediyor ve bunu sürekli düşünüyor olabilir. Bu tatmine birlikte nasıl ulaşabilirsiniz? Bir oluru var mı acaba diye zihnini sürekli sizi anlamaya çalışarak, sizi çözmeye çalışarak hareket eden bir zihni olabilir arkadaşlar. Ee, ama sanki aynı zamanda zihni e, sizden kendisini mahrum bırakılmış gibi bir düşünceye de sahip aynı zamanda. Yani biraz sanki karamsar tarafa doğru. Hiç alışın, yani şu ana kadar atıyorum ilişkilerinde tamam bir ilişkim olursa şöyle davranmıştım, böyle davranmıştım ama aranızdaki ikinizin enerjisi bu kişi ve siz diğerlerinden farklı. Dedim ya, topluluklar içerisinde dikkat çekiyor olabilirsiniz. İsterseniz geçmişiniz olsa arkadaşlar. Aranızdaki enerji ve siz bu kişiye diğerlerinden, diğer ilişkilerden, diğer kızlardan, diğer erkeklerden daha değişik, cazip ama biraz insanı bilinmezlikle korkutan bir durum olarak görüyor size bu, bu kişinin zihni arkadaşlar. Ve sanki bu alışılma, yani alışılmadığın dışında olduğu için zihni sürekli sanki sizi ve durumunuzu çözmeye çalışıyor. Farklı bakış açılarıyla yaklaşarak ama aynı zamanda ulaşmak istediği, bakın bir dediğim gibi ganimet ve nimet olarak görüyor sizi bu kişi arkadaşlar. Ama garip e, düşüncelerini sanki alt üst etmiş, ona farklı bir yaklaşımı e, öneren e, bir şey var sanki aranızda. Ve zihni de o şekilde düşünmeye çalışıyor. Bakın bir teklifle gelmeyi düşünüyor sizinle. Size daha, size yönelik. Acaba kabul eder misiniz, etmez misiniz, olmalı mı? Biraz daha mı beklemeli? Ee, ama bir şeyler başlamalı ya şeklinde çalışan bir zihin yapısı var size dair bu kişinin arkadaşlar. Peki ne yapıyor bütün bu düşünce ve duygularla? Evet bakın. Şimdi düşünceleri ve zihnine, duygularına baktık arkadaşlar ve ne yaptığına bakacak olursak sanki bir olgun bir er, ergen, ergen yaklaşıyor. Bakın bir tılsım onlusuyla evet olur olmaz, evet gidiyorum tamam ona çıkma teklif ediyorum ya da özür diliyorum. Ertesi gün biraz daha genç enerjiler, biraz daha e, çocuksu enerjiler, evet tutkun arzun oldu ama sorumluluk almayan enerjiler. Dolayısıyla sizinle ilgili şu an için e, böyle bir e, gelgitli, işte bir sıcak bir soğuk ya da bir sürekliliği olmayan bir tavır sergiliyor olabilir bu kişi. Çünkü kendi ruh dünyasında da sanki böyle bir süreçten geçiyor gibi gözüküyor arkadaşlar. Bir sıcak bir soğuk, bir tamam bir devam, bir hayır bir evet, bir olgun bir ergen. Böyle bir yaklaşım ve tavrı ve kendi iç dünyasında yaşadığı bir durum var. Ne bileyim bir gün sizle flörtöz davranıyordur, ertesi gün işte kendini geri çekiyordur gibi. Bir gün sanki böyle bir şey yapacak ve peşinden gidecek gibi davranıyordur, ertesi gün çocuk çocuk hareketler yapıyordur. Şeklinde bir yaklaşım. Ciddi bir ilişkiye geçip geçmemekle ilgili gelgitleri var. Bunu başlatıp başlatmamakla ilgili.
E, ya da e, doğru düzgün e, işte e, hatalardan ders çıkarılmış ya da ayakları sağlam basan olgun bir enerjiyle tam anlamıyla şu an için yaklaşamıyor bu kişi arkadaşlar. Bir gün o enerjiye geçiyor, bir gün işte dediğim gibi ergen bir enerjiye geçiyor. Ve sürekli bir gelgitli yaklaşım içerisinde e, özellikle belki de ciddi bir ilişkiye başlamak, ilişki bir üst aşamaya çıkarmakla ilgili ya da işte dağılan bir ilişkiniz varsa evliliğiniz, onu kurtarmakla ilgili. Size baktığında ne görüyor? Size baktığında bu dönem tabii ki yeni bir işe girdiğinizi, yeni bir okula yazıldığınızı, yeni bir gruba girdiğinizi gözlemleyenler olabilir. Küçük bir kısım olarak arkadaşlar ama yeteneklerinizin peşinde koştuğunuzu, hayatınızla ilgili bir fırsat yakaladığınızı gözlemleyenler olabilir. Ya da yeni bir çevreye girdiğinizi, yeni arkadaşlar edindiğinizi e, düşünenler olabilir. Bu kişiyle ilgili ise kayıp parçalarınız konusunda ya da hayatınızdaki bu kişinin yarattığı boşluğu tamamlamak konusunda üçüncü kişilerle bir etkileşim içerisinde olduğunuzu, ne bileyim kafanızı dağıtmak için bir kursa yazıldığınızı ya da ne bileyim bu kişiyle ilgili olan yapmanız gerekenlerle ilgili arkadaşlarınızın öğütlerini dinlediğinizi, e, bu şekilde sanki eksik noktaları e, üçüncü enerjilerin etkisiyle birlikte tamamlamaya çalıştığınızı e, düşünüyor olabilir bu kişi arkadaşlar. Ya da en basitinden işsizseniz bu dönem belki de bir işe girdiğinizi yine düşünenler, gözlemleyenler olabilir. Ama duygulardan ziyade böyle bir toprak enerjisi görüyor sizde. Çevrenizin geniş olduğunu, hiç boş kalmayacak bir potansiyeli olabilen biri olduğunuzu, işte sosyallik vesaire, öyle bir biri olduğunuzu yine düşünüyor olabilir. Ve ilişki konusunda ya da duygular konusunda ya da en azından onunla ilgili duygular konusunda şu anda çekimser, sıkılmış, kendini geri tutan, tatminsiz e, ya da kapalı bir yaklaşımınız olduğunu düşünüyor olabilir arkadaşlar. Dediğim gibi atıyorum mesela en basitinden benim aşka ayıracak vaktim yok, işte yeni bir işe girmem lazım. Girdim mesela. Ya da işte senden uzak duruyorum çünkü arkadaşlar bana böyle öğütledi. Sanki kayıp parçaları üçüncü kişilerle şu anda oralara yönelen ve duygu konusunda bir sıkılmış, tatminsiz bir kendini geri tutan, kapalı bir enerjide olduğunuzu düşünüyor arkadaşlar. Peki ne istiyor?
Bir kere sizinle özellikle tensel anlamda bir şeyleri paylaşmayı çok fazlasıyla istiyor ve arzuluyor gibi gözüküyor. Özellikle bu konuda ilerlemeyi çok istiyor gibi gözüküyor arkadaşlar. Ama ciddi anlamda bir yer, bir şekilde ilerlemenizle ilgili toksik enerjileri yüzünden şu an için diyor ki akışa bırakmak en iyisi. Çünkü korkuları var, saplantıları var, belki kıskançlığı var, belki imkansız gözüyle bakan, aklınıza gelebilecek her türlü bir şeytan enerjisi var arkadaşlar. Ya da işte aranızda aşamadığınız sorunlar var. O yüzden de bu durumla ilgili şu an için bakın bir akış, bir şeyler olacaksa eğer akış getirecekse getirsin gibi bir yaklaşımı olabilir bu kişinin. Evet. Çok böyle adil, işte ne bileyim işte gururunu ön plana atmamış, geri tutmuş, kendini düşünmeyen, daha çok ilişkiyi düşünen, ne bileyim takıntılarından, kıskançlıklarından ya da korkularından arınmış değil de onlara tutunan ve bu enerjileri yüzünden de kendinde o toksik enerji yüzünden ilerlemeye yönelik bir şey açma e, potansiyeli olmadığı için de şu an için ilişkiyi sanki biraz e, akışa bırakmayı daha çok tercih eden bir enerjisi var arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi sizinle ilgili aranızdaki durum ne kadar bu ilişkiye başlamak istese de, bunu düşünse de bu egzantrik enerjiden dolayı, bu belki de sizin onunla ilgili ilgisiz olduğunuzu düşündüğünden dolayı gurur ve egosunu şu an için daha çok dinlemek ve durumu akışa bırakmak bu kişinin isteğinde ağır basıyor gibi. Bardağın dolu tarafı, evet bakın, yani bu ilişkiyle ilgili arkadaşlar bu kişi kalıcı çözümler bulamıyor şu an için. Hep böyle bir geçici çözümler. Ee, bir gün diyor ki belki de tamam olumlu bakıyor, evet olabilir, neden olmasın ki diyor. Daha iyimser bakıyor ama bu bulduğu şey ya da bu kaldığı düşünce aynı buradaki sıcak soğuk kartı gibi geçici enerjiler. Tam anlamıyla bir duyguda, bir durumda ya da bu ilişkiyi güzel başlatacak ya da bu ilişkiyi güzel bir şekilde olduracak, tam net, iyimserliği yüzde yüz yaşatacak, her gün yaşatacak bir durumda bir hal, tavır ve enerjisi yok gibi gözüküyor. Hep geçici enerjilerde. İyimser ama geçici. Sıcak, soğuk bakın. Böyle bir e, enerjide bu kişi arkadaşlar ve dolayısıyla tabii ki aranızdaki duruma da bunu yansıtıyor.
Bakın aslında yine aynı burada çıkan kupa üçlüsü kartı gibi güzel enerjiler hissediyor bu kişi size karşı. Yine dediğim gibi birçok insanın arasında bu kişinin dikkatini çeken sizsiniz. Ve size karşı bakın çok büyük bir çekim gücü hissediyor. Belki de yaptığı taktiklerle de ya da bir sihirli anın, mucizenin olmasını bekleyerek de ona doğru ilerlemenizi bekliyor olabilir sevgili arkadaşlar. Kendine göre tırnak içerisinde bilinçli ya da bilinçsiz çekim yasasını kullanarak. Ama size karşı çekildiği bu kişinin çok açık. Bir çekim gücü hissediyor bu kişi sizinle ilgili. Peki tarotun sana tavsiyesini? Aynı şekilde karşılık ver diyor bu kişiye. O sana nasıl yaklaşıyorsa sen de ona o şekilde yaklaş diyor. Her açıdan değerlendir. He, karar verirken onun yerine de kendini koy bu arada. Senden de tabii ki tamamen bencil olmanı beklemiyor. Her açıdan değerlendir. İkiniz için, senin için en hayırlısı ne olur? Ona göre kararını ver diyor. Bu önemli bir karar diyor. Kiminiz için bu orta yolu bulmaktır. Kiminiz için şu anda sana soğuk davranıyorsa soğuk davranmaktır. Burada önemli olan en doğru kararı verebilmek ve aynı paralelde gidebilmek. Haklıysa da ama hakkını vermek mesela. Ama bakın özellikle şu an için ama bu kararı verme sürecinde de çok duygularınla hareket etme diyor. Olabildiğince e, mekanik bir şekilde bu kararı ver. Çünkü bu önemli bir karar diyor arkadaşlar. Duygularının düşünce, zihni yapını gölgelemesine izin verme. Yine aynı şekilde ister onun yerine kendini koymak olsun bu, isterseniz onu yargılamak olsun. Her anlamda. Duygularından ziyade akıl öne çıksın diyor. Ve bir kılıç dörtlüsünde kal. Tamam mı? Bir düşün, taşın. Bir iyileşme sürecine ihtiyacın varsa iyileş, acele etme. Şu anda bir sessizlikte kal. Onun sessizliğine işte gerekirse sen de sessizlikle karşılık vererek hem de bir yandan düşüncelerini toparla diyor arkadaşlar. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.